Kanalımdan herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Çünkü biz çok iyiyiz. Bunun sebebi tabii ki yine yeniden köye gidecek olmamız. Ne kadar işim olursa olsun güne kahveyle başlıyorum. Bu benim on yıllık rutinim. Çabucak kahvemi içtim ve buradayım. Bugün bütün aile büyük ablamın bağ evine davetliyiz. Aile buluşmaları, özellikle de köyde yapılan aile buluşmaları beni her zaman motive etmiştir. Bu motivasyonla hemen kalktım ve beş çayının yanına yakışır bir ıslak kek yapıyorum. Bu tarif Oktay Usta'nın tarifi arkadaşlar. Defalarca denedim ve defalarca tam not aldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Islak kekin keki pişti ve çok güzel kabardı. Tam istediğim gibi. Oktay Usta bu keki dilimlerken küçük dilimler olsun ve tadımlık olsun diyor. Ben de öyle yapmaya özen gösteriyorum. Kekimiz bir kenarda soğurken biz de ıslak keki, o muhteşem ıslaklığı ve muhteşem tadı veren sosumuzu hazırlıyoruz. Aslında Oktay Usta süt yerine su kullanıyor ama ben süt kullanmayı tercih ettim. Sosumuzun da ilk sıcaklığı çıktıktan sonra kekimize orantılı bir şekilde döküyoruz. Bu arada sosu su ile yaparsanız renk daha koyu oluyor. Siyaha yakın bir renk oluyor. Bu bilgiyi de paylaşmış olayım sizlerle. Saat sabah sekiz buçuk ve biz köye doğru yola çıktık. Kahvaltıya gideceğiz. Orada kahvaltı için bizi bekliyorlar. Müziğimize kulak verir misiniz? Muhteşem manzaramız ve ablamla yengemin hazırladığı muhteşem kahvaltı soframız. Bize afiyet olsun. Bu kahvaltı ardından bol köpüklü bir kahveyi hak ederdi ve bu görevi ben üstlendim. Köyün en güzel olayı bana göre dalından bir şeyler toplamak ve bu ağaçların ilaçsız olduğunu bilmek ayrı bir nimet. Gerçekten ne kadar şükretsek az.
Ve o muhteşem ara öğün tabağım. Bana afiyet olsun. Evet arkadaşlar, Antep'teyseniz ve pazar günü köydeyseniz kesinlikle akşam yemeğiniz mangaldır ve bu mangalın başında kesinlikle enişteniz vardır. Dışarıda mangal hazırlanırken yeğenim Zehra, ailemizin prensesi, bize roman şov yapıyor. Odun ateşinde semaver çayıyla günü bitireceğiz arkadaşlar. Evet, ateşin başında yine eniştem var ama bu defa denk gelmiş. Hep böyle olmuyor. Çay içerken aynı zamanda eşimin muhteşem sesiyle eğleniyoruz ve bu şekilde günü sonlandırıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yoldaşım, o da çıktı vicdansız, ben neydim, ben o da çıktı vicdansız. Çay gerek yok. Çaresizim çaresiz ben neydim, derde düştüm dermansız ben neydim. Bir